Ben fizyoterapist Fatma Mollalar. Manuel terapi, kas ve iskelet problemlerinde, tüm rahatsızlıklarda kullanılabilen, tamamen kanıta dayalı tıbbi bilgilerle kullanılan bir tedavi yöntemidir. Bel ve boyun ağrılarında, kalça problemlerinde, fibromiyaljide, dirsek problemlerinde, golfçü dirseği, tenisçi dirseği, omuz ve dik duruş problemlerinde, skolyoz ve kifoz gibi omurga problemlerinde, yani günlük yaşamınızı engelleyen ağrılarınızın tedavisinde manuel terapi kullanılır ve yüzde doksan oranında başarılı sonuçlar elde edilmiştir. Ameliyatsız fıtık tedavisinde manuel terapi gerçekten güzel sonuçlar verebilir. Bu tedavide temel amaç tamamen ilaçsız, ilaç kullanmadan tamamen eller ile uygulanan bir tedavi biçimidir ve özel teknikleri vardır. Nedir bu manuel terapi teknikleri? Hastanın durumuna göre fizyoterapist tarafından karar verilen bir ya da birkaçını kullanabilen bir tedavi biçimidir. Bunlar yumuşak doku mobilizasyonu, eklem mobilizasyonu, gel ve say tekniğinden oluşmaktadır. Fizyoterapist hastanın durumuna göre karar verir. Daha detaylı bilgi almak ve ağrılarınız için bir fizyoterapiste danışmak istiyorsanız aşağıdaki Instagram adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Sağlıklı, mutlu, ağrısız günler diliyorum. Hoşça kalın.